Herkese iyi geceler diliyorum. Bu gece yine sizinle bir şiir okumak için karşı karşıya geldim. Doğrusunu söylemek gerekirse 2 günlük aradan sonra şiirden uzak kalmanın getirmiş olduğu bir ukde mi diyelim, bir boşluk mu diyelim. Bunu kendi adıma hissettim. Çünkü sizinle şiir paylaşmamın altında aslını sorarsanız biraz da hayatımın her döneminde hem edebiyat öğretmeni olmamdan dolayı hem de ayrıca özellikle şiirle ve edebiyatın diğer türleriyle yakından ilgili olmam etkili oldu. 24 yıllık öğretmenlik hayatında öğretmenliğimin başladığı ilk yıllardan tutun da bu zamana kadar öğrencilerimle bazen Türkçe derslerinde, bazen de edebiyat derslerinde, çünkü bir dönem ilk öğretimde çalışmıştım. Sonraki dönemlerde liselerde çalıştım. Bu anlamda Türkçe ve edebiyat diye özellikle belirtiyorum. Orada bu zamana kadar hep şiirler okundu öğrencilere. Öğrencilerin bu anlamda bir şiir zevklerinin oluşmasını istedim. Şiirle farklı dünyaların ve farklı yansımaların, dünyanın farklı yansımalarının olabileceğini hissettirmeye çalıştım. Bu da doğrusu söylemek gerekirse kendi adıma şöyle geriye dönüp baktığım zaman öğrencilerim üzerinde olumlu anlamda umarım etkide bulunmuştur. Zaten etkilenmemiş olan bir insanın his dünyasının ne kadar sağlıklı olduğunu da tartışmak gerekiyor. Evet, şiire gelecek olursak İlhan Berk'ten bir şiir seçtim. Bu şiir İlhan Berk'le sizin de tanışmanızı sağlayacak. Umarım beğenirsiniz. Ben uyandım, bir aşk demekti bu dünyada. Ben uyandım, bir aşk demekti bu dünyada. Sesin bir gülü bırakmak gibi bir şeydi. Karaydım, kağıt gibiydim yaşamalarda. Adım görseniz her gün o denizlerdeydi. 1000 yıl bir M sesiydim aşağı Mısır'da.
Ben vurdum sevilere, belli değil miydi? Bin yıl seni açtım işte yalnızlığımda. Ne zaman aydınlığında adım geçti miydi? Bir aşk demekti bu dünyada. Bir zamanlar yalnızlık güzeldi Mısır'da. Seninle yepyeni bir göktü. Gidilirdi. Baktım mı büyürdü bir zambaktı anımda. Şimdi bir gölgedir uzar ovalarımda. Böyle uyanırdım ya, uyanmak değildi. Bir aşk demekti bu dünyada. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki şiirde görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum.